Biliyorsunuz AK Parti'de gerek belediye başkanlığı gerek belediye meclis üyeliği ile ilgili aday adaylık başvuruları bir Kasım tarihi itibariyle sona eriyor. Bu tarihten sonra herhangi bir şekilde başvuru almayacağız. Bugün itibariyle son hafta olması nedeniyle taleplerin yoğun olacağını tahmin ediyorduk zaten. Form vermek isteyen, formunu dolduran arkadaşlarımızdan biz yavaş yavaş formlarını bugün almaya başlıyoruz. Hasan Öney'in başvurusunu almak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun abi, tebrik ediyorum. İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Mustafa Baş başvurusunu yapıyorlar. Hayırlı olsun. İlçe Başkan Yardımcımız, Ar-Ge Başkanımız Sayın Mustafa Akkuş. Abi. Başvurusunu yapıyorlar. Hayırlı olsun. Şu anda belediye meclis üyemiz tekrar başvurusunu yapıyorlar. Hayırlı olsun. Kemal Totuk kardeşimiz yıllarca gençlik kollarında aktif olarak görev yapmış bir arkadaşımız. Bu dönem belediye meclis üyesi olarak partimize hizmet etmek istediler ve başvurusunu yaptılar. Hayırlı olsun. İdris Ankaralı Bey, yıllarca teşkilatla birlikte görev yaptık. Veteriner hekim olarak çarşambamıza hizmet, serbest meslek erbabı olarak hizmet ediyorlar. Belediye meclis üyesi aday adayı olarak partimize başvurdular. Kendilerine hayırlı olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, Dikbıyık Belediye Başkanımız. Biliyorsunuz Büyükşehir Yasası'ndan dolayı belde belediyelerimiz kapanıyorlar. Sayın Başkanımız bu dönem belediye meclis üyesi aday adaylığına başvuruyorlar. Kendilerine hayırlı olsun diyoruz. Partimize hayırlı olsun diyoruz. Her şeyin hakkımıza hayırlısı inşallah. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet.
Hayati Çakır abim. Partimizin kurulduğunda günden bugüne aktif olarak yönetimde yer almış arkadaşımız, abimiz. Bu dönem belediye meclis üyesi aday adaylığına partimize başvurdular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah'ım hayırlı etsin. Çarşambada esnaflık yapan Mustafa Bay kardeşimiz de AK Parti'den belediye meclis üyesi aday adaylık başvurusunda bulunuyorlar. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Çarşambada yıllardır eczacılık yapmakta olan Aytül Hanım AK Parti'den belediye meclis üyesi aday adaylığı için başvuruyorlar. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Hayırlı olsun. Vesile Hanım kadın kollarımızda görev yapıyorlar. İstanbul Beşiktaş'ta yıllarca teşkilatta görev yapmışlar. Şimdi çarşambadalar. Partimizden belediye meclis üyesi aday adaylığı için başvuruyorlar. Kendilerine hayırlı olsun diliyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Melek Karpuzoğlu hanımefendi, kendisi de kadın kollarımızda yıllarca görev yaptılar. Bu dönem belediye meclis üyesi aday adaylık başvurusunda bulundular. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Bekir Aras kardeşimiz de partimizden belediye meclis üyesi aday adaylık başvurusunda bulunuyorlar. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Dikbıyık İçme Suyu Grup Başkanı Sayın Mustafa Battal da partimizden belediye meclis üyesi aday adaylık başvurusunda bulunuyorlar. Ben kendilerine hayırlı olsun diyorum ve tebrik ediyorum.
Enver Arslan abimiz, Akçatarla Köyü muhtarımız. Aynı zamanda Duru Su İçme Suyu Grubu Başkanı, yirmi sekiz köye hitap eden, kendisi bu dönem belediye meclis üyesi aday olarak çalışmak istediğini ifade ettiler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Süleyman Semiz Bey bu dönem belediye meclis üyesi olarak adaylığı için başvurdular, aday adaylığı için başvurdular. Ben kendilerine hayırlı olsun diyorum ve tebrik ediyorum.